Kurultayında siz aday olacak mısınız?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığına aday olmak gibi bir kavram da asla konuşulmadı, geçmedi. Ben hiçbir zaman kendime bu sürece dair yaptığım sohbetlerde bir makam biçmedim. Yani benim şu anda sunduğum yöntemin içerisinde bir adaylık ilanı yok. Bir değişim talebi var ve bir sürecin tariflenmesi talebi var. Bu doğrultuda dediğim gibi ben tatmin olduğum henüz bir zaman dilimi yaşamadım.
Değişim talebinize bu genel başkan da dahil mi? Bir. İkincisi de siz bir genel başkan olsanız, bir siyasi partinin genel başkanı olsanız, muhtemelen CHP'nin genel başkanı olsanız, kaç genel seçim kaybettiğinizde bırakırsınız? Demokratik kültürünüzle ilgili bir sorudur bu. Teşekkürler.
Önce şunu söylemek isterim. Ben tabii değişimle ilgili fikrim farklı. Yani değişimin makul bir biçimde kavgasız, gürültüsüz, sancısız olabileceğine olan bir inancım var. Belki bu benim aile kültürümden geliyor. Karadenizli ailelerde de değişim biraz sancılıdır. Kolay kolay makam, mevki ya da bir mülk ya da bir sahiplik devredilmez. Ama Allah nasip etti. Benim babam 21 yaşında bana kasayı, çeki, senedi, işi devretti. Dolayısıyla ben onun sorumluluğunu çok genç yaşta yaşadım ve gördüm. Konumlanmayı ve konumlandırmayı marifetli bir şekilde başaracak bir kişiliğe sahibim. Bu bağlamda benim hala idealim ve hayalim Sayın Genel Başkanımızın hem partiyle ilgili değişimin hem kurultaydaki gerekiyorsa makam değişimlerinin sancısız bir şekilde yürütülebileceğini ispat etmesidir. Bu bahsettiğiniz sancılı değişimlerin yerine sancısız değişimler partide muvaffakiyet elde ederse işte o gün itibariyle biz kazanan bir parti, kazanan bir muhalefet olma yolunda emin adımlarla ilerleriz. Kaç seçim kazanma, kaybetme tarafı biraz iğneli bir soru olsa da açıkçası kişisel seçimlerim itibariyle kaybetme deneyimim olmadığı için sorunuza cevap veremeyeceğim.